He.
Buradan direkt kaçarsın paraşütle falan.
Evet, orası çok zor paraşüt açmak için. Baya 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 tecrübeli olman lazım. Atla bakalım.
Tamamdır abi.
Biz aynı yere mi yine?
Ee, bu tarafında durma. Diğer taraf, diğer tarafına doğru geç.
Ha, burada duracağım.
Arka tarafına doğru.
Aynen dolanacağım şurada.
Biz aynı yere çünkü aynı plan Hüsnü.
Okey.
Bak. Hüsnü.
Allah'ım lütfen başıma bir şey gelmesin ya. Yani.
Lütfen. Yani dua mı edersin? Ne bileyim ekstra kaza mı? Şimdi helikopteri götten koyacağım. Ee, bizim için tehlikeli olacak.
K M otuz beş konuşuyor. Drone kaldı.
Ama yaparız diye düşünüyorum. Tamam.
Su.
Okey.
Ekipler hazır olup geldim bölge.
K M altmış dört bölgede.
Çiçek.
Yine ikinci kat. Yine aynı şekil.
Aynı, birebir aynı.
Oğlum üç adet araç var. iki siyah Jester, bir siyah Nine.
Beril buraya gelsenize durduğum yere. Buradan çatıdan çıkın, görüşünüz olacak.
Havada başka bir drone var mı?
Hüsnü beşinci katta adam mı var?
Olumsuz, o gösterdiği yer var ya, oraya kör atış yaptım.
Bankanın e, sahil tarafına doğru olan çatıda bir kişi var. Şehir tarafına olan doğru çatıda bir kişi var.
Sahil tarafına doğru olan çatı dediğin neresi?
E, e, batı tarafı amirim. Bankanın balkonu var ya amirim.
Ben bulunduğum konumdan orayı göremiyorum değil mi?
O,
Evet, göremiyorum.
ne taraftasın? Evet, göremiyorsun.
Göremiyorum. Evet, tamam.
Bu bizim helikopterin olduğu çatıdaki drone senin mi? Şu an iki tane drone benim gözümün önünde.
Benim. Ben kaldırdım çatıdan.
Olumsuz.
Biz kaldırmamışken de vardı drone Hüsnü.
Olumlu. E, Tufan da verdi bilgisini aynen.
Drone var yani. Hüsnü.
Evet.
Tırın motora sıksana.
Tırın motoru.
Hı hı.
Ne tarafta? Ben hiç daha ileriye gidemedim.
Şuradan sıkacaksın. Solda balkondan, diğer taraftan dolan.
Okey. Okey.
Ee, bankadan sana sıkmaya çalışacaklar, korumaya çalışacağım. Beşinci kata çıkarlarsa kendini koruman lazım.
Tamam.
Sahil tarafına doğru size bakan biri var. Kırmızı sweatshirt'lü. Amirim size doğru bak.
Tırın sıkıyorum motorunu.
Kim bize bakıyor?
Şu an geri çekildi. Şu an bak.
Ah desing be.
Havadaki drone bizden. Ha tamam. İçeriden drone kaldırmışlar. Gördüm şimdi.
Tamam. Kaçıncı kattan kaldırıyor?
İkinci katta arabanın içinde kaldı.
Tamam. Hüsnü banka cover'ım bende. Rahat mısın? Ne durumdasın?
Bir araca bindi.
Ee, tırı patlatıyoruz da ondan kaçıyorlar şu an.
Ben patlatmaya çalışıyorum.
Vurdurma kendini.
Bayağı yedi.
L beşteki çok kötü durumda. Alabiliyor musun tırı Hüsnü?
Olumsuz V beşlik çok fena yaptı.
Olumsuz, V beşlik çok fena yaptı beni, geri çekildim.
Beni geri çekildim.
Ben de onu çok fena yaptım.
Bankanın olduğu çatıda iki kişi var. Sahil tarafında.
Hangi çatıda?
Banka balkon tarafında, sahil tarafında. Hala orada. Nerede? L beş.
O oradan inmeyecek. Geçen sefer de öyle. Kaldı orada.
Biri de balkona çıkmış. Geri.
Ben de drone kaldırıyorum. Bir net görüş alacağım kendim için.
Ee, sizin o tarafta bankanın üstündeki balkonda bir kişi var amirim. Bakabilir.
Olumsuz görünmüyor. Hüsnü.
L beş gösterdi. Dinliyorum.
Pozisyonunu şu yanında tırmanabileceğim bir çıkıntı var ya.
Olumlu.
Ona, onun üstüne al. Onun üstünden o L beşin kapıyı çek. Kapıyı kes. Ben sana göstereceğim onu.
Helikopterin olduğu çatıdan bahsediyorsunuz.
Olumlu. Onun bir basamak gibi bir geleyim göstereyim mi?
Anladım, geçiyorum.
Göstereceğim bak. Olduğum yere gel.
Yanınızdayım.
Buradan kapıya bak.
Okey.
Gözün kapıda mı?
Olumlu.
Beni yaralatma.
Amirim orada kimse yok. Boşuna sıkmayın o tırlara. Lastik için sıkıyorsanız
Üstüne gidiyordum.
toplama hala bir
Bu bizim bulunduğumuz yerden gelip bankanın altına doğru kapatabilirsin kendini belki.
departman tarafından size sıkan biri var. İkinci iki kişi sıkıyor şu anda.
Hudson patlayacak birazdan.
Hüsnü sen nereyle çalışıyorsun? Ha, Hudson'a sıkıyorlar. Hiç çıkış vakti yaklaşıyor demek ki bunların.
Ben çatışmıyorum onlar.
Bir de beşinci kattan sıkan var üstüne, o vurur.
E, olmuş şimdi ben aşağı iniyorum.
Toplama bitmiş bu arada. Herkesin dikkati.
Evet evet deminki hareketten anladık.
Ben indim çatıdan.
Duran memurum, Beril memurum. Biraz araca yakın olalım. En yakın ihtimalle bize basabilirler. Direkt araçtan çıkarız buradan.
Üstünüze çıkın oradan. Çık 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 oradan. Çık üstünüz.
Değil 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 ben koruyorum değil. Sakin ol. Şu an kimse yok üstünüzde. Sakin.
Tamamdır. Ee, merdivene bakıyorum ben abi.
Biriniz sadece biriniz. Ben yukarınıza bakıyorum arkadaşlar. Biriniz kapan atacak oraya. Arabanın direksiyonunda keşke biri kalsaydı, ne olur ne olmaz.
Ben de merdiven.
Drone var burada, beni izliyor.
Tamam, haberleri var sizin orada olduğunuzdan.
Olmayacak.
Evet evet haberleri var. Banka tepesinde ben varım şu anda. Bakıyorum oraya. Çıkarttırmam size vuracak kadar. Ha gayret oğlum. Tel atmak çok uzun süren bir şey değil. beş saniye.
Ben merdivene bakıyorum. Geldiklerinde söyleyeceğim aşağı.
Attın mı?
Attım.
Tamam, bin arabaya. Şimdi diğerinin tersini yapacaksınız fakat oraya bakamıyorum.
Çıkış yapabilirler. Çıkış yapıyorlar. Yaya olarak çıkıyorlar. Alt kata indiler.
Nereden? Yön tayin et.
Ee, sahil tarafı, sahil tarafı çıktılar. Yaya olarak iniyorlar şu anda. Drone'u çekmeyeceğim.
Tamam.
Alt da sahil tarafı Binko'nun ara sokağına girdiler.
Tamam, takibe geç.
İzmo Mekaniğe doğru gidiyor.
Hadi heliyi deneyelim.
Önümüzdeler.
Olumlu. Şu anda çıktılar ara sokaktan. Hepsi
Duran memurla geçiş sağlıyoruz hızlıca.
Tam pozisyon
Şefim bir
oradan departmana
bulmanıza.
bekleyin sonra kalkın.
doğru döndüler.
Evet evet bekliyorum.
Biraz bekleyelim. Tamam kalkın.
Şu an departmana doğru ilerliyorlar.
Şefim tam altınızdayım ben şu an.
Yaya bir şekilde.
Bu düşer ha.
Bu
Muhtemelen.
Şu an neredeler?
tiyatroların oradan sahile doğru ilerliyorlar. Tiyatroların
Bahama'ya geliyorlar. Görüşümüz var.
Şefim.
Bahama'nın metrosuna girebilirler. Hızlı gelin ekipler.
olumlu. Bahama'nın metrosuna girecekler sanırım.
Geçiş sağlıyoruz.
Metroya bir kişi girdi.
Giriyorlar, metroya giriyorlar.
Giriyorlar metroya giriyorlar.
Girdi metroya.
Girdi metroya.
Metroya girdiler.
Şimdi düşüyoruz.
Drone'u geri çekiyorum. Ben de atlıyorum.
Olumlu atla.
Olumlu.
Olumlu.
Girdiler o metroya. Baktınız metrodan girdiler.
Bizim de girmemiz lazım.
Tarafına gidiyorum amirim. Ee, kuyumcu tarafına gidiyorum atlayarak.
Olumlu, olumlu. Biz gireceğiz buradan.
Bekliyorlar orada. İlerlemiyorlar, bekliyorlar. Termal kullandım, cover almışlar, sizi bekliyorlar. Ona göre. Toplam beş kişi. Yanlış saymadıysam.
Tamam tamam.
Ben kuyumcu tarafına mı atlayayım, oraya mı atlayayım?
Kuyumcu tarafından kapat. Amına koyayım pervane gibi. Pervanesini sikeyim. Gö- görüş alalım diye diyorsun değil mi?
Evet evet. Yani neredeler şu an o ısıya bakalım. Ya tam yükselin, düştüğünde atlayalım direkt. Diğer tarafa atlayacak.
Bak.
Şu an bakıyorum. Ee, birileri koşuyor. Bakayım. Evet geliyorlar.
Biz geri dönüş sağlayalım mı Bahama tarafı?
Hüsnü geliyorlar dedi Bahama'nın orada ama.
Olumlu. Tam bu alttan doğru koşan ısılar gördüm.
Bize doğru mu, terse doğru mu?
doğru Bize doğru.
Geçip gitmesinler.
Yani buradan nereye çıkacaklar?
Düz devam eder.
Burayı geçerlerse.
Evet.
Nerede var buranın çıkışı? Şey, Anadolu Tat'ın ora. Eski.
Olumlu. U yapıyor burada tünel.
Ee, okey biz e, Keskin burada kalıyorsun Duran'la. Ee, biz Anadolu Tat'ın oraya geçiyoruz. Görüş almanız yeterli.
Ben aracıma geçiyorum.
Artık çatışmayın.
Biz de geçelim mi amirim?
Olumsuz, biz Anadolu Tat'ın oraya geçiyoruz. Bir görüş alalım, eğer varsa adamlar geleceksiniz.
Orada arabanızda arabanızda hazır bekleyin. Yani
Basıyorlar, basıyor, Bahama bas.
Tamam,
Bahama, Bahama, Bahama.
Tamam, çekilin geri. Dört kişiyiz burada. Buraya çabuk. Kötü kaldı bizim
Biz de gelelim mi, arkadan basıyoruz.
Olumlu, Gelin gelin gelin.
Olumlu, koş.
Tüneldeyiz.
İkisi de kod sıfır. İki kişi kaldık burada. Çabuk hızlı gelin.
Geliyoruz.
Hüsnü kaç.
Amirim biz yetişemeyeceğiz büyük.
Kaçıyorum. Hızlı gelin oğlum. Trenden koşarsınız gelemezsiniz zaten.
Lan.
Amirim.
Abi Ya.
Çekilin, uzaklaşın. İçeride kalın, içeriden çıkmayın hiçbiriniz.
Oğlum çok
Gel içeri gel. İçeri gel, içeri gel gel.
Hüsnü görüş.
Göremiyorum. Koşuyorum görüş için.
Yukarıya çıktılar.
Çıktılar.
Çıkarken görüş olamadım, bilginiz olsun, gelirken ben.
Çıktılar, çıktılar.
Dışarıda yoklardı. İçeri girmiş olabilirler tekrar.
Olumlu tekrar içeri girmişler. Yok burada.
Drone kaldıracak mısınız? Kaldırayım ben hemen.
O zaman
Benim, yok.
Benim, yok,
Burada
Çabuk kal, çabuk kaldır bak.
Çıkartıyorum.
Bu tarafta hala dışarıda da olabilirler bu arada. İçeri girdiklerine emin değiliz.
Biz gelirken sıkmadılar şefim, içeride muhtemelen.
Shotfire nereden?
Nereden?
İçeridedir onu.
Okey, o zaman içerideler.
İçerideler mi hala?
Kötüyüm içeride ama evet içeriden.
Biz gelelim amirim, kalalım mı burada?
Kal.
Okey, girelim biz buradan. Şef.
Burada iki kişi girmeyelim ya.
Tam ortalık.
E, hepimiz aynı yerden mi basalım?
Yani en mantıklısı o değil mi? Adamlar buradaysa, ısı aldıysak girelim hep beraber.
E, burada değiller.
Ee, burada,
Yaralı memurların başında yok herhangi birisi.
Ta çok,
çok sağdan, sağdan ileriden bir sağlam gittiğim yönde ora zannetmiyorum trenin olduğunu.
Anadolu Tat tarafı.
O zaman hep beraber tünellere girelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Geçiyorum o zaman arabayla ben.
Geç.
Galeri tarafından gireceğim. Yok mu aracınız? Gel.
Galeri tarafından çok uzak burası ama gir bakalım.
Girelim ya buradan.
Hadi. Biz Hüsnü'yle giriyoruz Bahama tarafından.
giriyoruz.
Kod sıfır olursak Bahama'dayız. Bilin.
Biz de Anadolu Tat tarafından geçeceğiz. Pardon, galeri.
Bizim polisler aşağıda vurulmuş. Nasıl buraya indiler? Ne oldu? Bu taraftan mı?
Doğu yönüne gidiyoruz biz.
Bak görüşmek öyle göreceğim.
Diğer tarafa doğru gidelim.
Efendim?
Diğer tarafa.
Okey.
Ben suçlu olsam, buradan gelmiş olsam geldiğim yöne devam etmem.
Okey, siz sağdan gidin, soldan gidiyorum.
Ya Anadolu ta- tarafına doğru koşanları gördük. Şimdi biz de arabayı bıraktık, koşuyoruz.
Tüneldeler mi?
Burada değil mi o?
Nasıl yani? Nerede gör?
Aa, gel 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 burada. Anadolu Tat.
Tamam tamam geliyor.
Eski Anadolu Tat. Çık beri çık. Bekliyorlar. İki saydım ama.
Hüsnü bence yanlış tüneldeyiz.
Galiba tam değiller. Evet tam değiller. iki, üç, dört, beş, altı çık çık.
Hiç bilmiyorum.
Bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Şefim gelmeniz lazım.
Geliyoruz araba.
Tamam geleceğiz. Mustafa o görüş kaybetme, kod sıfır olma.
Amirim hepsi yukarımız.
Tamam. Tufan, geliyoruz oraya. Ee, görüş kaybetmeyin, uzakta durun. Kaldık dört kişi zaten muhtemelen. Sen tek misin orada?
Olumsuz, ben de varım.
Tamam, dört kişiyiz. Ee, iki oradan iki buradan. Karşıda hala yaralanan biri yok. Tamam geliyoruz size.
Ne yapıyorlar?
Basıyorlar dedi.
Gelebilirler bize. Senin oradan bakacak.
Yo, bu çalıntı devlet aracı başka bir yerden.
Hüsnü hadi bakalım.
Bizimkiler çaldırmış. Girelim.
Kafayı yiyeceğim. Bunlar yine tünelden bir yere doğru gidiyor. Ne taraf sence?
Kovanlara bakmaya çalışıyorum. Ee, güneybatı eğer bizimkilerin kovanları değilse bunlar.
Hadi bakalım. Arkandayım.
Gitti onlar muhtemelen. Eğer biz de zaten burada görüş alırsak yaşamak için dua edelim yani. Çok zannetmiyorum.
Bir ihtimal işte arkalarından çıkarız falan diye. Bence bu metro istasyonundan çıktılar.
Olabilir.
Biz de çıkalım. Yanlış tarafa koşmuş da olabiliriz tabii en başından beri. Umarım öyle değildir. Burada bizim diğer memurlar var.
Olumlu, geldiğimiz yere geri döndük.
Al bizimkileri. Ben dışarıya bakıyorum. Dışarısı boş gibi. Aynen boş.
Burada keskin vardı, yok G P S'i de gözükmüyor.
Gözleri kötü olmuştur belki.
Muhtemelen ya da G P S'ini aldılar. Ben diğerlerini almaya geçiyorum.
Okey. Aldın mı diğer yaralıyı?
E, olumsuz orada bıraktım. Diğerleri daha kalabalık diğer tarafta.
Atıyorum doksan dokuzu.
on sıfır.